Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün D L S yani Dream League Soccer oynuyoruz. Onu böyle başlayalım. Hmm, maçımızı arayalım. Evet, rakibimiz bulundu. Liver diye bir rakip.
Welcome to this Dream League live game.
Ee, hadi bakalım.
Two teams are going head to head. What will be the result after ninety minutes?
Hadi başladı maçımız. Şimdi Benamar
Nicely played.
döndü. Borne. Nkunku. O da pas.
Played to his teammate.
Bu iyi bir pas şimdi. Rhodes. Şimdi hızlı bir atak şansı.
He's got the ball at his feet.
Hızlı bir atak şansı Galatasaray için.
Great dribbling.
Şimdi geliyoruz.
Good clean challenge.
Gelemiyoruz. Da kestik topu. Şimdi Nkunku.
Nkunku with the ball.
Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız, yani D L S'nin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atarsanız sevinirim.
That one has gone out of play.
Saat şu an üç. Bundan dolayı biraz
Passed inside.
sessizim. Kasıyor biraz.
Passed well.
Bayağı bir kasıyor tabi. Şöyle insanlarla oynadığımız için hayır.
No pressure here.
Güzel.
They're firmly in control.
Arkadaşlar sesim çok kötü. Biliyorum.
He loves to run with the ball.
Ah be abi, çalmasam artık. Abi sarmıyor bak. Bu arada arkadaşlar çok fazla uykum var.
It's with the striker now.
Sırf sizin için video çekiyorum.
And this really takes the pressure off the defence.
Ve bu video çektikten sonra yatacağım.
Is this the moment?
Şut yedik.
And he's done it. So the first goal today. Great work from the player there.
Hadi bakalım. Burayı çekeceğim.
And he'll be hoping to get more.
Ee, yükleyeceğim.
This is Brewster.
Yüklenirken de uyuyacağım.
Good defending there.
Abi daha şutumuz yok.
And he's won it back for his team.
Hadi bakalım.
Nkunku with the ball. He dribbles the ball forward.
Ah be Nkunku.
Lopez with a tackle. Oh, determined challenge there.
Şimdi Borzaloli.
Completed the pass. He's waiting to pull the trigger.
Borzaloli geçti. Borzaloli. Penaltı.
Anticipated by the keeper.
Penaltı.
And it's a penalty.
Penaltı. Hadi. Hocam kırmızı. Abi atamam. Şöyle vurduk bakalım. Ve gol.
And they've equalised. Keeper guessed wrong and he scored the penalty.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Nkunku diyor.
That penalty deserves a replay.
Çok güzel penaltı.
He had such belief and stepped up with confidence.
Çok soğukkanlı bir penaltı. İlk etmeden ilk golü bulduk bu kadar. Çok boş bir video olacak.
Players go into the changing rooms. It's one one. Both teams cancel each other out.
Bir maç atacağım. Yani altı dakikaya falan ayarlamaya çalışacağız. Ee, hadi bakalım.
Finds his teammate.
Aldım.
They're moving the ball about so well.
Şöyle. Güzel kaydım.
He steps up to steal the ball.
Güzel. Dengeli oğlum ya.
Short throw.
Ne ofansif. Abi.
Oh, he did really well there.
Çektim. Abi çok kasıyor. O tam açtık.
Good defending.
Çektik belli değil. Ee,
Oh, that's great determination.
dediğim gibi severseniz
Oh, this is crisp passing.
hmm, yeni bölümü gelir.
The match is all tied, but they're on the front foot and going for goal. He's got the ball at his feet.
Şöyle biraz uçalım.
A chance here for Nkunku.
Vuramıyorum ya, çok kötü vuruyorum.
Keeper glad to see that one go wide.
Nkunku.
If he's honest with himself, he'll know he should have hit the target.
altı dakika falan zar zor olur. Çünkü hiç hiç halim yok.
He's headed the ball forward. This is Brewster.
Ver şöyle pasını Nkunku. Dizilişim berbat. Hiç düzeltmedim ya.
What a well-timed tackle.
Direkt bugün yükledim. Şöyle biraz ayar mayar yaptım.
Won the ball.
Bir koydum.
Is there going to be any more goals in this game?
Takımımızı düzelttim.
Oh, confident defending.
Gir abi. Ama Nkunku çık. En oyuncum çıkacak.
Lovely passing here.
Şimdi pas tam çekiyordum.
Oh, well-timed. Oh, that's a really hard challenge.
Abi hiçbir şey yok ya.
Oh, we can't have any complaints there.
Abi niye internet kötü mü ya?
It's a yellow card.
Çok mu kötü?
To get ahead in this game, they need to shut out the opposition.
Topa.
Perfectly executed. Oh, he did really well there.
Hocam.
So this player will come off and a new one will take to the pitch.
Telefon. Yani soba gibi ısındım.
We're entering injury time.
Çok güzel pas. Braithwaite. Haydi Braithwaite. Son saniyelerde gol gelsin.
What a chance!
Allah belanı versin senin ya.
Put way too much power on that shot.
Oğlum var ya.
And the referee signals the end of the game.
Maçımız bitiyor.
It's ended level here. Well, that's definitely the right choice for me.
Neyse bir iki transfer yapalım.
He put in more than a hundred percent, and the man of the match award.
Çünkü çok boş bir maç olacak. Böyle dört dört diye ses geliyorsa kusura bakmayın. Bana geliyor çünkü. Size de geliyorsa kusura bakmayın. Abi çok pahalı. Yok almayacağım.
Bırakalım. Şu iyiymiş bak, şunu alalım. Oha, bu kadar gidiyor mu? Oha. Şu dizi bu ne ya? dört üç üç olsun. Oğlum dört üç üç yok. Bu var. Bu var. Var, bu olsun. Dengede şu olsun. Şunu şu, şöyle alalım. Şu dili şöyle alalım. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle alalım. Tamamdır. Ne yapalım o zaman arkadaşlar? Bu videoda burada noktalayalım. Dediğim gibi kısa bir video olacak. Çünkü çok uykum var. Hastayım biraz da. E, boğazlarım ağrıyor. Bu yüzden diyeceğim. E, kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Kapatamadım.